Walking with that heater.
Değilmişim.
Look around, stay low, make sure they don't see you.
Yo.
Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
Sen kayıtta mıydın?
The devil under your feet, on your way to
Şansa bak ya.
stay low, make sure they don't see you.
Win aldık, kayıtta değilmişiz. Ben böyle bir şey görmedim ya. Elim ısınınca snipe'da bayağı iyi killer aldım. Win'in SS'ini aldım ama story atılır ya. Hep zaten biz Ranked'da hep seninle win alıyoruz. Geçen OG'de de seninle win almıştık, hatırlıyor musun? OG'de win aldığımızı hatırlıyor musun Ranked'da? Ben plat 3'tüm, elmas olmuştum. Şimdi altın 3'tüm, plat. Baba. Hocam büyük buzul main yer artık biz. Bir yat bir büyük buzul. Hadi bakalım. 3, 2, 1 atladık. İstersen yine şu ev yapalım. Oradan yine rushlarız. Şu bir tane küçük bir ev vardı ya. Ha, aynen. Orası nere? Şura şura şura. Oğlum buraya az adam atladı lan. Direkt buraya gel. Direkt buraya gel o zaman. Gel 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 şuraya gel, şuralara gel. Aa, burada chest vardı, kaldırmışlar. Tamam, ben pump buldum direkt. Adamlar şatoya atladı ya. Pump artı AR ikilimi yaptım. Biri havada hala, onu vurur muyum diye. O hiçbir işe yaramaz adamların kalkanı yoksa. Fight başladı oğlum ne? Aa, Poli gel gel, ne oluyor lan şurada? Şuradaki fight'a bak.
Önümüzde. Bekle şu chest'i açayım. İki tane chest var. Gel gel gel, al al şunları al. Mini var. Dikkat et, ölme. Ölmemeni istiyorum. Low mu adam? Geldim geldim, sakin. Oğlum ne oluyor? Aa, şurada çok fena fight var Poli. Oğlum her yerde çok fena fight var. Alırız biz bunları, gel. Aa, gördüm, hepsini gördüm. Şimdi AR ile halledeceğim ben onları. Bak daha ne? Rushlayayım mı ben bunlara? Crack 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 crack, şu crack. Dikkat et, dikkat et. Bak bir de şu... Ya sen knock biri. Çok takım var. Ben şu yukarı bir rush atıyorum abi direkt. Vantuzumla. Knock mı? Çok iyi. Okay, başka adam yok diye gördüm. Şu aa var, arkamız, arkamıza bak, arkamıza bak. 24. Evet. Bunları rush atsak alabiliriz de. Ben yine sakin, temkinli oyna. Başka takım da geldi, başka takım da geldi. Geldim, sen neyim? Sakin. Bak kaçıyor. Ben onu halledeceğim şimdi. Dikkat et. Ya rush. Vantuzun varsa rush. Yeme onu. O şeyleri yeme. Başka takım geldi Poli. Poli kaç buradan, kaç. Bir daha geldi Poli, ölüyor mu? Öldüm öldüm öldüm. Canım yok. Öldüm mü? Finish aldım, tamam dur. Can yok ki. Ya çok low. Neyse direkt ready ver, direkt ready ver. İyiydik iyiydik. 3 kill öldük. Düşmeyin. Arttırır ben. Düşürdü lan. Kanka 3 killimiz var ve eksi yedik. Geçen var ya 3 kill'le bitirseydik OG'de %15 30 falan ya 20 falan arttırıyordu. Demek ki neymiş öğrendik. Her gördüğümüzde rushlamayacakmışız. Ama oğlum buraya kaç kişi atlamış? Hangi tepe ya?
Ha o yüzden mi buraya atlıyorlar? O zaman biz atlayalım onu. Ne var mesela orada? Ne var? Söyle, ona göre atlayacağız. Ne var bir daha söyle. Ya kanka büyük buzulda zaten takım atlamıyor. Biz büyük buzuldan hemen boss'u alalım, sonra direkt oraya gidelim. Oradaki adamları öldürürüz. Ya bir hareket etme, bir dans yapayım ya. Taktın mı maskeyi Poli? Takmış mıyım maskeyi? Tamam. Hangi dağlık bir işaretlesene orayı. Ben oğlum orada var ya 6-7 takım vardı kanka. Bu arada bu sefer büyük buzla iyi takım atlıyor. Ha oğlum mağara var orada. Ben biliyorum, mağara yok mu? Ha, aynen. Oo, çok takım atladı Poli. Şu bizim küçük eve gelsene. Buzla baksana 5-6 takım atladı. Ya da şuralara da gel. Yo yo yo, küçük eve gel. Küçük eve, küçük eve. Küçük eve adam atladı lan. Evet çabuk. Silah ver, silah ver, silah ver. Aldım zaten. Hocam gel, burada sana bir silah çıktı AR'ya. Aa biri halat kullandı. Geldi. Hayırdır lan sen. Gel gel. Poli gel. Ya dur şunu bitireyim de bir. Tamam gel. Güzel. Şu böyle kumanda bir kendi kendine hareket etmese var ya çok iyiyiz.
Hocam bir bas sen. Şurada aha. Bunu ben oynamayacağım. Medkit de var, al. Şans. Bas onları. Pump mump yok ama o biraz kötü oldu. Direkt çıkıyorum ben. Ben çıkıyorum zaten ölmem büyük ihtimalle. Seni bekliyorum ben burada. Oo, burada loot var lan. Ne var? Pistol mü var? Ha, vantuz var. Alırız. Dörtlük vantuz kim ölmüş lan burada, yazık. Bu sefer dağlarda fight yok. Aa, boss'u alıyorlar. Poli alıyorlar. Alıyorlar. Aldılar. Aldılar ya. Aa tabii boss kalkan doldurdu. Gel gel. Boss kalkan doldurdu da aldılar. Tam onlar kasayı açar. Kasanın önünde pusma taktiği. Oo. Kasanın önünde pusarız ya. Gel gel. Senden medkit var. Oğlum hem kancam hem vantuzum hem de dörtlü shockwave'im var. Bir pump olsa iyiydi ya. Aha bu lan boss'a ne yaptılar? Gördün sen bak, gördün adamı kaçıyor. Adamın üstüne uçtum. Adam burada da adam. Poli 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 öldüm poli öldüm poli. Geri çıktım da Peter Griffin var bir tane. Poli medkit basıyorum, dayan. Medkit basıyorum. Çok iyi medkit basıyorum. Arkanda. Ha botmuş lan, botmuş, okey. Aa elmasın loot'u burada, aldım elmasın loot'unu. Al. Mighty mi? Aldım aldım. Musti. Elmasın şeyi orada Mighty. Bak bak. Ben madalyonu aldım. Değişebiliriz, fark etmez bana. Ya ben onunla iyi oynamıştım. Onu bana versene, ben sana madalyonu vereyim ya. Eyvallah. Gel o dediğin yere gidelim mi şimdi? Hem senin kalkan da doluyor. Ha kasa, okey okey okey. Kanca kanca al kancaya. Geldim. Gel kasaya buradan giriliyor ya. Gel gel kasa burada. Dur şunu bir kıralım da. Aa kırılmadı. Geldim. Aç sen, geldim ben. Gözükür şimdi. Bir dakika, içeride adam olabilir mi? Ha tamam. Oo iki tane efso chest. Sniper'ımız çıktı. Ha ooo pompalı çıkmış. Sana diğer efso chest'ten ne çıktı?
Ha, oğlum ben bunu daha iyi oynuyorum. İstersen değişelim ama ben şey daha iyi oynuyorum klasiği. SMS oyları oynayayım mı? Gri zaten oynamayacağım ya. Hocam buradan çok manyak külçe çıkıyor. Oğlum 156 külçe çıkıyor lan birinden. Bu büyük buzu sevdim ben ya. 6 shockwave'im var. Okey, bu böyle bu şu sıkışını şey yaptım da. Dürbünü ne bunun? Ha, buna ben bir yeni dürbün takayım bir dakika. Aa elmasın. Aa bu niye edilmiyor ya? Neyse tamam gel. O senin dediğin yere rushlayabiliriz ama bence gerek yok. SMG oynasam mı ya? Hem şok bir tane SMG bulsam iyiydi. Güzel bir SMG. Aynen aynen. Hem bayağı pump'ımız bu sefer çok iyi. Vantuz mu? Shockwave mi? Shockwave 6 tane var ya. Gel bakalım, gezelim, görelim. Ne yapalım, bir şeyler yapalım. Aa burada kayıyoruz, gel kayalım. Aa bu ne? Bu ne poli? Gel kır şunları kır. Ha sen bunları kır ya benim canım. Benim kalkan full zaten. 3 kill'imiz var, 36 kişi kalmış. Ha buralar mı? Oha harbiden lan. Çok başka nerede var abi? Tepede adam olabilir ha. Sen vantuzla mı çıkıyorsun? Ben de kancarla. Oğlum burası çok iyi loot yeri lan bu arada, şaka maka. Baksana. SMS öyle külçe kasası her altı var. Dur acaba külçe kasasından kaç XP verecek merak ettim.
100 TP var. Aynen. Hani burası yeni gelmiş herhalde. Motor da var oğlum. Kaçmak için her şey var lan. Vantuz çıktı. Geldim. Burası bayağı iyiymiş lan. Ben burada mağara vardı benim bildiğim ama. Şu aşağısı değil mi oğlum? Evet şu aşağısı işte. O mağaraya girsek mi? Ne diyorsun? Bak mağara şurası. İnelim mi? Ama çok uzak. Gerek yok, gerek yok. Gel ya. Aha ölüyorum. Dağdan sıkıyorlar. Gördüm hepsini. Hepsini gördüm. Çok iyisin. Vurdular mı sana? Ben shockwave atıp gittim. Oha, ooo, geri çık, geri çık. Lan çık. Tam çıktım çıktım, kaçtım ben geriye. Madalyon lazım bana. Canım yok. Bana rushlıyor Poli. Lan lan lan. Poli canıma baksana, canıma bak. Kaç oradan kaç. Ben öldüm zaten. Ölmek üzereyim. Canı bir, onun canı bir. Birinin canı bir. Benim de ama canım yok zaten benim. Beni sayma adamdan. 110 diğeri de. Hepsinin çok low. Kodumun madalyonu için geldim. Madalyonu at bana Poli. Acil madalyonu at. Canım bir. Poli. Ha mini var. Abi flopper. Flopper. Flopper ver. Adamın minisi yok mu ya? Ah sesin geliyor. Var ya bir canla yok ettim ikisini de. Geliyor geliyor. Kanka şey lazım bana, dur. Şuradaki varilleri ben acil kullanmam lazım. Sesim geliyor mu? Alo sesim geliyor mu Poli? Ses ses. Sesim geliyor mu? Sesim niye gelmiyor ya? Alo.
Ses. Geliyor oğlum benim ses. Alo. Alo. Ha benim sesim geliyor da sende bir sıkıntı varmış. Kanka adamlar... Aha önümüzde adamlar. O kaçan skin aynı. Dikkat et. Bu nasıl crack kanka bu? Aldın onu ya. Box. Senin ben. Kazmaladın mı lan gerçekten? Dur bir dakika ben box atayım bir. Kumandayı şarja takıyorum hemen. Alana gidelim, alan geliyor. Polis sniper mermi var mı? Ne? Tamam eyvallah. Olmadı atarım ben de sana. Ona biri mi sıkıyor? 41 level olmuş oğlum. Çok ağır level atlıyorum yalnız ben. Baba bir level daha atlıyorum şu anda. 1000 TP sonra bir level daha atlıyorum. Ya şu kulaklık bir sabit dursa seni tam duyacağım da arada kadar gidiyor hiçbir şey gelmiyor. Medkit var. Şuradan mini çık da yanıma alayım ya. Çıkmıyor. Medkit taşınır mı? Dur şurada chest var. Belki ondan big falan çıkar. Dur. Ha yok çıkma. Tamam ben medkit alıyorum ya. İki tane shockwave aldım ya. Poli yine 17 kişi kaldı. 5 killimiz var. Çok iyiyiz. Bu ne ya? Adam mı sıkıyor sana? İlerle. Madalyonlu lan nerede? O oyunda madalyonlu yok. Ha varmış. Aha aha.
I'm not the two and the three, I'm the numero uno. Heavy, I'm moving like sumo.
İn bir, in bir. İn, in, in. Şimdi gördüm, snipe deneyeceğim. Şurada değiller mi? Karşıya geçmeye çalışacaklar. Dur. Havada snipe. Dağa çıktı Poli. Kanca vantuzun var mı? Aa, oo, oo, oo. Yardım. Hayını alıyorum ben bu lavun. Alamadım. Aldım hayını. Ölüyorum. Başkası da var. Build'in içinden geçti ya. Vay. Crack girdi. Arkadaşı crack. Arkadaşının madalyonu var kanka. Ne oluyor? Dans edeceğiz. Hayır ya. Nak bu. Hayır ben dansım da sizin de. Gel buraya gel sen. Ya sıkamıyorum. Gel Poli. Dur. Sabit dur. Lan. Dur medkit'i alacaksın sen. Medkit'i alacaksın. Zon geldi. Al medkit'i. Bir bir vuruyor zaten. Bas medkit'i. Arkanda medkit var. Aldın mı? Adam gel. Tamam ben bunu alacağım şimdi. Sen git. İnşallah. 30. Lan nasıl yemedi onu snipe havada? Başka takım var. Başka takım var. Sen git alana git. Kenardan kenardan alana git. Lan dur şuradan medkit falan ver bari ya. Ya vermiyor ki. Oyun can vermiyor artık. Şiton. Alandayım. Dur. Seni darlayanları gördüm. Crack bire. Lan oğlum pingim çıktı dur. Zondayım tamam. Bak sattım. Yardımın lazım. Tamam gel, biri crack'tim. Lan Big'i sana keşke alsaydım, görmedim ya. Alan gelecek. Bunları hemen almamız lazım. Haylarını çıksam mı ya? Canın yok ki.
Tamam dur. Çıktım haylarına. Haylarına çıktım. Lan nereden yiyorum? Uzaktan yiyorum ya. 37 yedi. Alana gidiyorum ben. Bunlarla hiç uğraşamayacağım. Sen de gitmeye çalış. Arkadan snipe atarım. Git git git. Koruyorum seni ben. Neredeler ki? Poli, şu an olduğumuz yerde var ya 15 milyon tane madalyoncu var. Gel burada bandaj var. Herkes madalyoncu. Aa aynen aynen. Unuttum. Bir tane basıyor. Gir içeri. Al. Al bandajları al. Görsem bir şunları. O sırada kumanda işareti var ya, kumanda yüzünden. Aha. Bir dakika kanka, ben şöyle bir yapayım hemen. Kumanda da bir şarjda bir dursun. Biliyorum biliyorum, sakin. Çık yukarı. Şu baksa. Tek mi? 2 2 2 2. Yo yo yo. Bir dakika. Poli ölüyorum. Adam iyi oynuyor. Poli adam iyi oynuyor. Ben bir geri çekileceğim. Geri çekilin. Evet ya. 117. Ben canım yok ama canım yok Poli. Ben de ölmek üzereyim. Evimde de adam var ha. Şaka gibi. Öyle yapmaya çalışıyorum da kanka. Canıma baksana, tek mermiye giderim. Bak. Senin vantuz falan yok ya, o kötü oldu ya.
Ne oluyor? Ananı. Ver lan şunu. Heh.